Babacık, babacık, babacık. Aşkım. Aşkım. <laughs> Ne yaptın Duman? Duman, bir daha yapsana. Hadi, kamerayı tutuyorum, utanma. Şöyle ayağını aldı şöyle. Bak, mesela ayağını şöyle aldı. Göstermiyorum ki ben kamera. Bakın şimdi size parfüm sıkacağım. Size parfüm sıkacağım. Ay. Gidiyor. Duman da çok severim. Duman parfümden korktuğu için ona sıkmayacağım. Nasıl? Şöyle düşüp böyle geldiniz. Çok iyi değil miydi? Hop. Şimdi sizi hangi yöne bırakayım? Şöyle mi düşmeksiniz? Böyle mi düşmeksiniz? Yani herkes düşmek isteyebilir. Hop. Yastığın üstüne bıraktım sizi. <laughs> Oo, çok iyiydi. Çok iyiydi. Hemen geliyorum.